üçüncü ay abone. Bara Bara yirmi sekizinci ayını kutlamış. Orospu Asuman gelmiş aramıza. Tövbe estağfurullah. kırk dokuzuncu ay aboneliğine devam ediyor. Sasi bunaldım ben diyor. Ha sen miydin o yorum şeyi donate atan? Tövbe estağfurullah Allah'ım yarabbim. Oh my god, oh my god, oh yeah. Sasi çekiliş ne zaman açıklıyorsun? Vallahi işte biliyorsunuz yani koltukla alakalı olarak e, sevgili e, koltuk destekçimiz Yo Gaming e, bir çekiliş yapalım dedi. Takipçilerine koltuğu verelim dedi. Twitter'da almış bir tanesi dakika bir gol bir altına benim e, pornocu Wikivette'nin cep telefonunda Discord'da yayınımda resmini gösterdiğim memeli memeli halini atıyor. Ulan dedim adamlar burada kalkıp destek alıyor. Sil ulan şunu. Adamın peşinden koşuyorum. Bu arada başka bir tanesi gelmiş oradan. Başka bir tanesi porno atıyor. Allah'ım dedim bu nedir millet, adamlar bakıyorlar bana güvenmişler, rezil oldum. Bu sefer onun peşinden koş özelden. Kanser oldum. Oradan onun peşinden koş, onun peşinden koş. Tam Discord'a geliyorum. Mert yine reklam yapmış. Sonra da bana diyor ki yapmadım diyor. Bir, bir bakıyorum logo paylaşmış. Ben yapmadım diyor. Kanser olacağım. Lan oradan çıktım geliyorum. Bir bakıyorum adam bana şey diyor. Sana diyor Discord'dan özelden yaz. Yazmayın oğlum bana özelden. Ne yazıyorsun oğlum? Yazmayın demedim mi oğlum? Anlamıyorsun mu oğlum? He? Ne anlıyorsun? Ne anlıyorsun he? Bir boku anlamıyorsun tabii, yalan mı? Öyle bakıyorsun yüz kere söylememe rağmen hala yok Twitter'dan ulaşacağım. Yok Discord'dan ulaşacağım. Orası olmadı yok Twitch'ten ulaşacağım. Yet.
Um o koca yarragini sokmak isteyen var mi sasi ben tuzla pasifiyim. Yarrak yemeyi kok esarviyorum, yarrak yemek benim isim adim motor baris abi.
Şuraya.